Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz tek bir bezeyle dışı pul pul dökülen nefis tahinli çörek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip çöreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine yarım paket yaş mayayı şöyle elimle ufalayarak eklemekle başlıyorum. Bu çörek için mümkünse yaş maya kullanmanızı tavsiye ederim. Ama elinizin altında yok ise bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir yemek kaşığı şeker ve iki su bardağı ılık suyu ekledim. Maya ve şeker eriyene kadar şöyle biraz karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı ayçiçek yağının yarısını ekliyorum. Daha sonra içerisine dört su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip öncelikle hamuru şöyle spatula ile kabaca biraz toparlıyorum. Öncelikle dört su bardağı un eklemiştim ve daha sonra beşinci bardak unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyip hamuru yoğuruyorum. Un miktarı kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre her zaman söylediğim gibi değişkenlik gösterebilir. Sizler de benim yaptığım gibi beşinci bardak unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Sizin de gördüğünüz gibi hamurun kıvamı neredeyse ele yapışan yumuşaklıkta olması gerekiyor. Bu şekilde hamuru toparlamanız çok zor. Sizin de benim yaptığım gibi elinizi temizleyip daha sonra hamuru toparlayabilirsiniz. Ellerimi temizledikten sonra çok az sıvı yağ döktüm ve hamuru bu şekilde yoğurarak toparlıyorum. Hamuru bu şekilde pürüzsüz olana kadar yaklaşık iki üç dakika yoğurduktan sonra üzerini kapatıp sıcak bir ortamda mayalanması için bir saat bekletiyorum. Yaklaşık bir saat kadar mayalandırdığım hamur istediğim kıvama geldi ve çok hafiften elimi yağlayıp hamurun tamamen havasını, maya kokmaması için havasını alıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra çay bardağının dibinde kalan ayçiçek yağını hem altını hem de üstünü güzel bir şekilde yağlıyorum. Bu tarif için toplamda bir çay bardağı sıvı yağ kullanmış oldum. Hamuru bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini örtüp on dakika dinlendiriyorum. on dakikanın ardından hamurun hiç formunu bozmadan masanın üzerine alıyorum. Kasenin içerisine yağ olduğu için ben hiç masanın üzerini yağlamadım. Eğer sizler gerekirse biraz yağlayıp daha sonra hamurunuzu açabilirsiniz. Masanın üzerine aldığım hamuru küçük dokunuşlarla ara ara ters yüz ederek sizin de gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde açıyorum.
Yağlı bir hamur olduğu için hiç yormadan sizin de gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde açılıyor. Bu aşamada hamuru büyütebildiğiniz kadar büyütürseniz çöreğiniz daha kat kat olur. Açtığım hamurun üzerine yaklaşık iki su bardağı kadar tahin döküyorum ve daha sonra bir kaşığın tersiyle hamurun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tahinin ardından yaklaşık bir su bardağı kadar şekeri şöyle gelişigüzel serpiyorum. Ben çörek için yaklaşık bir su bardağı kadar şeker kullandım. Şeker miktarını ve tahin miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve daha sonra hamurun uç kısımlarından tutup sizin de gördüğünüz gibi içe doğru katlayıp tekrar açıyorum. Bu şekilde hamurun kenar kısımları da hem tahine hem de şekere bulanmış oluyor ve hamurumuz bir tık daha incelmiş oluyor. Ve sıra geldi hamuru rulo yapmaya. Bir ucundan tutup kendime doğru ara ara çekerek rulo yapıyorum. İnce bir hamur olduğu için rulo yaparken yırtılmalar olabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Rulo yaptıktan sonra orta kısmı da bir tık kalın oluyor. Elinizle şöyle esneterek eşitleyebilirsiniz. Rulo yaptığım hamuru dört eşit parçaya bölüyorum ve böldükten sonra iç harcı dışarı taşabilir. Sizler de benim yaptığım gibi uç kısımlarını şöyle büzüştürüp kapatabilirsiniz. Böldüğüm parçaları bir tepsinin içerisine alıyorum ve iç harcının donması için yaklaşık on dakika üzerini örtüp dondurucuda bekletiyorum. on dakika dondurucuda beklettikten sonra hamurlardan bir tanesini masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerine aldığım hamuru önce elimle şöyle iki ucundan tutup esnetip genişletiyorum. Sizin de gördüğünüz gibi hamur zaten kendiliğinden büyüyor. Daha sonra masanın üzerine alıp avuçlarım arasına yuvarlayıp uzun şerit yapıyorum. Uzun şerit yaptığım hamuru şöyle yuvarlayıp kendi etrafında çeviriyorum.
Hamuru kendi etrafında döndürüp halka yaptıktan sonra artık birinci çöreğimiz hazır. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten yapımı çok pratik. Kalan diğer üç hamuru da aynı şekilde yapıyorum. Sizler ikinci çöreğin yapımını hızlandırılmış bir şekilde izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, eğer ki videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evet, ben de bu arada bütün çörekleri aynı şekilde hazırladım ve yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine dizdim. Ve tepsiye dizdikten sonra şöyle elimle bastırıp biraz daha genişletip inceltiyorum. Ve artık çöreklerimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda daha önceden ısıtılmış yüz doksan derecede otuz dakikada çörekler gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. yirmi beşinci dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Ben çöreklerin üzeri şöyle pul pul dökülmesi için, çıtır olması için yumurta sarısı sürmedim. Eğer sizler isterseniz yumurta sarısı ve susam da serpebilirsiniz. Çörekler fırından çıktıktan sonra gün ışığı geçmeden sizlere son halini göstermek istedim. Ama inanın öyle sıcaktı ki elime bile alamadım. Bir beş dakika bekledikten sonra videoyu sonlandırmadan önce sizlere çöreğin hem altını hem de üstünü ne kadar güzel olduğunu ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.